Virüsün daha hızlı yayılmasına engel olmak için Acıgöl Halk Eğitim Merkezi ailesi evde. Mecburiyetin yoksa sen de evde kal.
Zorunda kalmadıkça dışarı çıkmayalım. Gençlerimizin, çocuklarımızın, tüm milletin sağlığını riske atmayalım. Ben evdeyim, virüs dışarıda. Acıgöl Hem.
Ülkemi seviyorum, ailemi seviyorum. Dışarı çıkmıyoruz.
Gerekli olmadığı sürece dışarı çıkmıyoruz.
Sağlık personeline destek için evdeyiz.
Acıgöl hem evde, virüs dışarıda.
Sadece kendimiz için değil, tüm insanlık için evdeyiz. Acıgöl Hem.
Biz evde, virüs dışarıda.
Biz evde, virüs dışarıda. Ellerimizi sık sık yıkayalım. Dışarı çıkmayalım. Dışarı çıkmak zorunda kalırsak mutlaka maske takalım.
İçim ürperiyor ya evde yoksan. Evde kal. Nevşehir Acıgöl Hem.
Bu süreci hep beraber atlatacağız. Evinde kal Türkiye'm. Acıgöl Hem.
Hepimizin sağlığı için evde kal Türkiye. Acıgöl hem evde.
Kişisel hijyenime dikkat ediyorum. Lütfen sen de dikkat et.
Can sıkıntısı çekmek, solunum sıkıntısı çekmekten iyidir. Biz Acıgöl Hem olarak evdeyiz. Siz de evde kalın Türkiye'm.